Bu bize bakanı sana bir anlatsam. Güneş doğmasa, sandıkların içini göstersem sana. Çizdiğim resmin yalnızlığın geyik gözlü köşesinde bir rafa koyabilsen olup biteni ve onları. Sabaha kadar konuşsak, o ürkek ürkek bakanı sana bir anlatsam. Ateşi, karı, tüfeği çeksem, ocağa, pencereye, kapıya, kemana veda, yağmurda şeytan ve şapkası. Silahın ölümünü kutluyorum. Tren kaçırmış gibiyim. Sana veda.